Anayasa değişiklik paketinin ikinci tur görüşmeleri başladı. Saat on ikiden beri devam eden görüşmeler ilk tura göre daha hızlı geçiyor. Her bir oyun hayati önem taşıdığı bu turda şu ana kadar üç madde geçti. Oylamalara katılmayan ama oylama sırasında kabinleri fotoğraflayan C H P'li Canan Arıtman'ın bu davranışı tepkilere sebep oldu.
Kabul üç yüz otuz iki, red yetmiş beş.
Anayasa değişiklik paketinin ilk tur görüşmelerinde yüz altmış saat mesai yapan Meclis Genel Kurulu ikinci tur görüşmelere başladı.
Deniz Baykal, Mevlüt Çavuşoğlu,
İlk tur görüşmelerde değişiklik paketinin hiçbir maddesi üç yüz otuz oyun altında kalmadı. İkinci turda ise bir oy dahi altın değerinde. Çünkü üç yüz otuzun altında kalan madde paket dışında kalıyor. İşte bu gerekçeden hem iktidar hem de muhalefet işi sıkı tutuyor. İkinci turda partilerin tavrında değişiklik yok. Bütün partiler genel kurulda görüşmelere katılıyor. M H P oylamada red oyu kullanırken C H P oylamalara katılmıyor. B D P ise oylama zamanı gelince genel kurulu terk ediyor.
Bulunduğu mecliste bu kadar kavga.
İkinci tur görüşmeleri sakin havada geçti. Ancak ilk turda olduğu gibi M H P ve C H P kanadı yine muhalefetlerini sürdürdü. Her iki partinin de hedefinde Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin vardı.
Burada bulunmanız doğrudan doğruya bir oy hesabıyla buraya oturduğunuzu ortaya koyar.
Benim oy kullanma hakkım yok. Dolayısıyla oyumun rengini belli etmem diye bir şey de düşünülemez.
Mesaiye on ikide başlayan genel kurul maddelerin görüşülmesine saat on dörtte geçebildi. Değişikliğin ilk maddesi olan pozitif ayrımcılık üç yüz otuz iki kabul, yetmiş beş red ve bir çekimser oy alarak meclisten geçti.
Kabul üç yüz otuz iki, red yetmiş beş.
İkinci madde ise üç yüz otuz dört oyla kabul edildi. yetmiş iki hayır oyunun çıktığı bu maddede ise iki vekil de çekimser kaldı.
Kabul üç yüz otuz dört, red yetmiş iki.
Genelde sakin geçen görüşmelerde C H P'li Canan Arıtman'ın oy verenleri fotoğraflamasına Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin'den tepki geldi.
Cemal Taşar.
Sayın, Sayın Arıtman, ben buradan takip ediyorum. Arkadaşlarımız iç tüzüğe uygun oylarını kullanıyorlar. Lütfen siz müdahale etmeyin ve yerinize oturun. Siz ne işiniz var orada o grupta? Ne işiniz var?
Oylamalar sırasında oy kullanmadığı halde oy kabinlerini denetleyen ve vekillerin fotoğraflarını çeken C H P İzmir Milletvekili Canan Arıtman'a Meclis Başkanı Mehmet Ali Şahin, "Ne yapıyorsun? Bu görevi sana kim verdi?" dedi.
Biz sizi meclis başkanlığı olarak, gözlemci olarak falan tayin etmedik. Bizim böyle bir görevlendirmemiz olmadı. Lütfen yerinize oturun.
Mardin, Emine Ayna, Süleyman Çelebi, Mehmet Halit Demir, Gönül Bekişah Kulübey, Cüneyt Yüksel.
Elinizde makine sürekli arkadaşları çekiyorsunuz. Kim verdi size bu görevi? Kim verdi? Lütfen yerinize oturun.